Benim. Sorun yok.
Çay?
Çayın demi adamın gamını alır derler. Eyvallah. Daha sık görüşeceğiz bundan sonra. Her daim yanında, yakınında olacağım.
Sebep?
Kontinental Paktı. Tatavlalı aracılığıyla Firuze'ye ulaştı dün. Bir mesaj iletti. Senden uzak durmamızı istiyorlar. Yıldırım Türk cinayetini de daha fazla kurcalamayın diyorlar. Bundan daha güzel bir sebep olabilir mi?
Peki neden Firuze? Neden onunla gönderiyorlar mesajı?
Çünkü yan yana değil, karşı karşıya gelmeni istiyorlar. Artık gözünü aç. Kendi içimizde savaşırsak bu çakallar seyirci toplayıp bilet keserler. Ama omuz omuza savaştığımızda biz onların biletini keseriz. Efendim Zeliha.
Baba, baba.
Söyle kızım. Ne oldu? Niye böyle nazlı nazlı geliyor bakayım sesin?
Hastayım ben. Başım ağrıyor benim. Ateşim çıktı benim.
Ama ben sana dedim kızım. Üşüttün tabii.
Önemli bir şey yok. Biraz ateşi çıktı ama ateş düşürücü verdim. Şimdi iyi. Endişe edecek bir şey yok.
Hayır değilim. Var, geçmedi hala. Eve gel lütfen.
Ama öyle hemen geçmez kızım. Geleceğim tamam. Söz. Hatta bir de misafir getireceğim bakalım sevecek misin?
Firuze'yi rahatsız etmesin bu ziyaret.
Biz bir aileyiz. Ateş. Bunu sen de kabul edeceksin Firuze de. Aksi halde dağılırız, kayboluruz.
Ya bu arada yarın babam geliyor İstanbul'a.
Anlamadım, ne demek o?
Manevi babam. Çocukken tanıştığım bir adam. Adı Rutkay. Çok yardım etti bana. Herkesten çok o babalık yaptı. Montpellier'de küçük bir sahaf dükkanı işletiyor. Dünyanın en iyi adamıdır. Babadır. Çok yardım etti bana. Yeri geldi ders çalıştırdı. Yeri geldi akıl verdi. Küçük bir sürpriz yapayım diyorum ona.
Boğazı gören bir restoran var.
Oraya gidelim şöyle bir baba oğul yemek yiyelim. Özlemiştir İstanbul'u.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.